Bugün benimle birlikte kuaföre geliyorsunuz diyemeyeceğim çünkü çoktan geldiniz. Saçlarımın uçları artık yanmış, yıpranmış, biraz da sararmıştı. Saç kesimimi, saçlarımı nereye kestirdiğimi o kadar çok soruyordunuz ki bu video hepsine bir yanıt aslında. Rus Teknik mikro kaynak eğitimi vardı dükkanda.
Saç uçlarımdaki renk eşitsizliklerini kapatarak başladım.
Sonra kesimle Eser abi saçlarımı gerçek bir sanat eserine dönüştürüyor.
Kesim bitti, saçlarımı fönledik ve sardık.
Kuaförde yapılan makyajın güzelliği diye bir gerçek var. Hemen şöyle en doğalından makyajımı pıtı pıtı tazeliyorum. Evde yaptığım hiçbir makyaj buradaki kadar güzel olmuyor. Kahverengi kaş kalemimle de biraz çil yaptım. Dudak kombomu da yapıyorum ve makyajımın son hali bu şekilde görünüyor.
Makyajım bittikten sonra Yağmur'umla karşılaşıyorum.
O da Rus Teknik mikro kaynak yaptırıyordu. Kahvelerimizi içerken sağlam bir dedikodu yaptık. Saçlarımı da yavaş yavaş açıyoruz. Finale yaklaşıyor. Ve saçlarımın son hali dehşet iyi görünüyor bence. Tayfur abi de son sihirli dokunuşlarını yapıyor. Arkadan bu şekilde görünüyor.
Şu kesimin güzelliğine bakar mısınız ya? Ben bayıldım.
Samsun'da saçlarınızı gönül rahatlığıyla Max Saç Sanat'a emanet edebilirsiniz.